Başarılı iş adamı Mübariz Mansimov'un Bodrum'da dev bir yatırımla hizmete açtığı marina ve eğlence adasını mercek altına aldık. Palmarin Bodrum Genel Direktörü Levent Baktır, içinde restoran, beach, gece kulübü ve daha birçok sosyal aktivitenin bulunduğu dev turistik tesisin özelliklerini Bloomberg Magazin'e anlattı.
Bloomberg Magazin başarılı iş adamı Mübariz Mansimov'un dev bir yatırımla hizmete açtığı Bodrum'daki eğlence adasını mercek altına aldı.
Güzel işlere beraber, e, grubumuzla beraber imza atmaya çalışıyoruz. Bütün hedefimiz de bu.
Palmarin Bodrum Genel Direktörü Levent Baktır, yaz sezonuyla birlikte Bodrum'da hizmete açılan eğlence adasının ayrıntılarını Bloomberg Magazin'e anlattı.
Türkiye'nin de hak ettiği, Ege Deniz'in, Akdeniz'in hak ettiği bir profili buraya çekiyor. Türkiye için, Bodrum Yarımadası için en büyük, Türkiye için de çok çok ciddi bir rakam.
Avrupa'daki tatil severlerin uğrak yeri olan Sardunya Adası'nın popülaritesini Bodrum'a taşıyan Marina ve Eğlence Adası'nın Genel Direktörü Levent Baktır, dev tesisleriyle turizm sektöründe oldukça iddialı olduklarını söylüyor.
Bodrum'daki marinalar arasında, üç marina arasından e, sıyrılarak daha farklı bir konuma geldi. Çünkü zaten projede öyleydi. Yani Akdeniz'in çok ciddi bir e, ilk üçüne girmek için e, bir projeyi e, yaşama geçirmek için biz buraya geldik. Bizim için çok önemli, Türkiye için çok önemli. Bizim de çok çok sevdiğimiz proje ama e, en önemlisi zaten bunu Türkiye sevdi, dünya sevdi ve çok yoğun ilgiyle karşılandık. Yarısını bekliyorduk, iki katıyla karşılaştık.
Levent Baktır, Marina ve Eğlence Adası'nın Bodrum'a hak ettiği üst düzey turist profilini kazandırdığını söylüyor.
Ne zaman ve nerede yatırım yapılmalının aslında cevabını kendi kendine veriyor şu anda. Güzel ve doğru bir yatırım ve doğru yerde yapıldı. Yalıkavak gerçekten bir dünya incisi e, ve doğru zamanda yapıldı. E, ve segment aslında profil gerçekten Türkiye'nin de hak ettiği, Ege Deniz'in, Akdeniz'in hak ettiği bir profili buraya çekiyor. Bu, bu bakımdan gurur verici.
Peki bu dev turistik tesis üst segment müşteri memnuniyetini sağlarken hangi kriterleri uyguluyor?
Marinacılığın yeni segmenti, yat sahiplerinin burada e, bütün istedikleri şeyi, eğlence e, ihtiyaçlarını giderebilecekleri, alışveriş yapabilecekleri güzel segmentli mağazalar yaratmak.
Baktır bu kez bizlere marinanın kapasitesini rakamlarla açıklıyor.
Şu anda kapasitesi dört yüz. Bu iki bin on ikinin ara geçiş döneminin kapasitesi. Bu proje iki bin on üç Mayıs'ında tamamlanacak. Tamamlandığı zaman da yedi yüz on deniz bağlama, yüz kırk kara ve toplamda sekiz yüz elli yat ağırlama kapasitesine sahip olacak. Bu Türkiye için, Bodrum Yarımadası için en büyük, Türkiye için de çok çok ciddi bir rakam.
İlk sezonunu yaşayan marina turizm sektöründe oldukça olumlu tepki ve beğeniyle karşılaşmış.
Aldığımız eleştirilerin hepsi pozitif. Ee, Sonuna kadar ilerleyin, o kadar güzel gidiyorsunuz ki ve istediğimiz buydu, beklenilen buydu, Yarımada'nın gerçeği buydu, e, beklentisi buydu diye çok çok güzel şeyler alıyoruz, eleştiriler alıyoruz.
Marina ve Eğlence Adası'nın genel direktörü Levent Baktır, sezonu tüm bir yıla yaymayı hedeflediklerini söylüyor.
Nisan sonunda insanları burada görüp, e, kafelerin açıldığını, restoranların işlediğini, mağazaların e, iş yaptığını görüp, e, bunun da Ekim'in birine kadar en azından sürmesini bekliyorum. Görürsem zaten ilk sene hedefimi ben tutturmuş olacağım. Daha önce iki buçuk ay çalışan bir marinayı beş aya yaymış olacağız. Ee, önümüzdeki senelerdeki hedefim ise bunu yedi buçuk ay, dokuz buçuk ay, <laughs> on iki aya kadar zorlamak.
Levent Bey'e göre bu turistik proje Fransa, İtalya ve Monaco gibi Akdeniz ülkeleriyle rekabet etme gücüne sahip.
Tabii ki İtalya şu anda bizim e, şeyimiz, e, hedef e, noktamız İtalya'daki e, yat sahipleri. Ama e, çok açık konuşmak gerekirse de benim gözüm Antibes ve Monaco'da, oradaki bütün mega yatları buraya almakta.
Son olarak Levent Bey ile Marina'nın eğlence adasına doğru yol alıyor ve bu kısımla ilgili kendisinden bilgi alıyoruz.
Burada gerçekten çok güzel bir eğlence mekanı yarattık. Ee, bu ihtiyaçtı yani Bodrum Yarımadası'nda beklenen bir ihtiyaçtı. Çok güzel ve özel bir havuz yaptık. Ee, onun e, yanında bir beach club'ımız var. Yaz boyunca akşamları sunset partimiz var. Ee, Ayhan Sicimoğlu her pazar burada. Ee, Ayhan Sicimoğlu'nu söylemek istiyorum. Yaz konserlerimiz var, amfimiz var, amfiteyatromuz biliyorsunuz. Bu da e, birçok marinada olmayan bir e, özellik. iki bin kişilik bir amfiteyatromuz var.
Bodrum'daki Palmarin Eğlence Adası'nın içinde beach, restoran, gece kulübü ve çeşitli sosyal aktivitelerin yer aldığı dev tesisi, başarılı iş adamı Mübariz Mansimov, sezon başında verdiği muhteşem bir davet organizasyonuyla hizmete açmıştı.
Başta Mübariz Mansimov, e, Palmali Holding'in e, sahibi e, ve holdingimiz olarak onların projesi, e, biz de başlığında yönetmeye çalışıyoruz. Biz bir ekibin e, yöneticisi olarak biz burada görev yapıyoruz ama güzel işlere beraber, e, grubumuzla beraber imza atmaya çalışıyoruz. Bütün hedefimiz de bu.